<laughs> Yayın başlatayım dedim size. Ay. Işık da yanmıyor ya. Ayağa kalkıp yakmam gerekiyor. Şimdi ankette başlayayım. Işık kapanırsa yakayım ışığı. Bayağı uzun zamandır şimdi Rize'ye geldim. Yapmıyorum yayın. Şimdi açayım dedim. Bir 10 dakika yapayım, kapatacağım arkadaşlar. Çok yoğunum. Sınavlar da çok yaklaştığı için şey yapamıyorum ben neydi. Çok gelemiyorum yani hani buraya. Bu sebeple beni de anlıyorsunuzdur umuyorum ki. Ayakta kalmam gerekiyor herhalde. Benim tipe bakar mısınız? Montumlayım. Zaten gördüğünüz gibi şuraya yaslansam bir şey olmaz herhalde. Değil mi? Olur mu? Olmaz gibi duruyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir dakika şöyle. Tipimi düzelteyim. <laughs> Gerçekten çok komik. Işık yanmadığı için yapamıyorum. 10 dakika yapayım sonra kapatacağım arkadaşlar. Aslında şu taraf boşsa o tarafa gideyim ama dolu büyük ihtimalle. Ah boş galiba. Şu an çok sevindim. Burası değil. Kendimi tipimi göstersem mi çok o kadar komik duruyorum ki. <laughs> Gerçekten. Evet. Evet, kendimi göstereyim mi? Şöyle ben. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Evet. Neyse yeter. Aa, bak burada kimse yok. Buraya geldim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Beni görüyorsunuz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Mont time. Yayını beğenebilirsiniz bu arada. Evet oy verin arkadaşlar. Yeni video da açayım size bir. Hoş geldiniz.
Başımı bir türlü düzeltemedim. Ayaklarım üşüyor ya. Uf. Yurt bir açıklansaydı KYK yurtları. Uykusuzluktan mahvoldum. Yerimi yadırgıyorum galiba. Hiç rahat uyumuyorum arkadaşlar. Üst katta kalıyorum bir de. Alt katta yer yoktu. Evet, KYK'dayım ben. Ne yapıyorsunuz? Geldim okula, Rize'deyim. Rize'deyim. Rize. Uyuyorum ya, sıkıntı yok. Hoş geldiniz. Hangi üniversite? Rize. Rize, Rize, Rize. Teşekkür ederim. Dünyanın en iyi YouTuber'ısın yazmış birisi. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok incesin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Canım sıkıldığı için yayın açayım dedim. Bak üşütmüşsün. Galiba üşüttüm artık. Hastalandım galiba. Bilemiyorum artık. Hastalandım galiba. Doğru diyorsun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ayağım üşüyor ya. Dondum var ya. Yağmur çok yağıyor burada. Aşırı. Aşırı bir yağmur var. Bitmedi bir türlü. Yağmur bir türlü bitmiyor arkadaşlar. O kadar yağmur yağıyor ki görmeyin yani. Görmek istemezsiniz. Öyle bir yağmur. Bayağıdır dışarıda oturuyorum. O yüzden böyle burnum. <laughs> Merhaba. Çok yayına katılan olmuyor. Artık Kıbrıs'ta da değil mi? Yayına çok katılmıyorsunuz bence.
Ay. Selamlar, hoş geldiniz. Benim tip peki gördüğünüz gibi tipim. Yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Yayını beğenin. Yayını beğen, yayını beğen. <laughs> Yayını beğen, yayını beğen. Kilo aldım sanki birazcık ya. İlaç kullanıyorum ya bir de. Kilo aldım, kabul. <laughs> Kilo aldım herhalde. Böyle duruyor gibi. Hoş geldiniz. Yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Zor koşullarda hayatta kalmaca. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ay bir şey diyeceğim. Sen
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim arkadaşlar ben. Tabii ki de. Hastayım sadece biraz, o kadar. Niye bu kadar az kişi katılıyor ya? Bizim yayınlarımıza çok kişi katılıyordu. Bayağı az kişi katılıyor gördüğüm üzere. Niye kimse girmiyor? Herkes nerede? Herkes nerede? Neredesiniz arkadaşlar? Ay burada bir perde var. Ne? Ha. Perdeli bir alan da var. Yayını beğenir misiniz?
Sen anlatmadan
Kış modu.
O kadın ya ben böyle ben de
Hoş geldiniz.
Yani
Yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Yayını beğenir misiniz? Hadi iki kişi daha beğensin, 10 beğeni olsun. Hadi yayın 10 beğeni yapar mısınız? Bekliyorum. Sizden bir şeyler bekliyorum. 10 beğeni yapar mısınız yayını? Yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Niye beğenmiyorsunuz ya? Of. Yayını beğenir misiniz? Zaten o kadar katılan olmuyor. Evet, ben oyum. Yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Kaç kişiden, o kadar az kişiden rica ediyorum ki. Hastayım birazcık ya.
Şimdi gerçekleri bana
Nefes problemi yaşıyorum çünkü. Yayını beğenir misiniz?
500 TL de öyle. Hayır, komik sanıyorum. Onları anlamamam gerekiyordu.
Eskisi gibi katılmıyorsunuz arkadaşlar yayına. Fark ettim de. Yok kimse.
Hemen bir basıyorum.
Hoş geldin. O zaman yayını kapatayım arkadaşlar. Kısa bir yayın olsun. Bir dahaki sefere yine yaparım ama ne zaman bilmiyorum. Sınavlar çok yaklaştı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.